Sen niye öyle arka kapılardan geliyorsun bakayım? He?
Olması gerektiği yerde kral. Olması gerektiği yerde, olması gerektiği zamanda. Tam bir santrafor gizli.
Sen de sen de etrafına bakınma hadi.
Kuşlar sıçıyor, o yüzden etrafa bakıyorum kardeşim. Dikkat ediyorum. Tak tak. Geçen hafta planladığımız gibi Gülhane Parkı'nda yayınımızı yapacaktık ancak kapalıydı. Bu hafta hem hava çok güzel hem de ortam olarak çok müsait bir yerdeyiz. Gülhane Parkı'ndayız. Bugün Ceviz Ağacı'yız. Süper Amatör Lig Klasman Grubu değerlendirmelerini buradan yapacağız. Son haftaya girdik. Artık dananın kuyruğunun kopacağı hafta. Tüm takımlara başarılar diliyoruz son hafta öncesinde. Transfermitri nokta com'un katkılarıyla sunmuş olduğumuz Süper Amatör Lig Klasman Grubu değerlendirmelerine başlıyoruz. A grubunda geçtiğimiz hafta başarı oranımız oldukça yüksekti. dört maçın neredeyse dördünde bildik. Bir tanesinde çift ihtimal vermiştik ama Türk Hava Yolları Vefa maçı vardı. Çok zorlu bir maçtı. Liderlik maçıydı. Vefa son dakikada attığı golle üç iki galip gelerek liderliğini sürdürdü. Burada da geçen haftalardan da bahsettiğim üzere yine aynı şeyi tekrarlayacağım. Bir papağan edasıyla Oğuzhan Türkmen'e olan kazanır mı diyorduk. Gerçekten de öyle. Kaptan yine bu haftayı boş geçmedi. Attığı iki golle üç puanda büyük bir pay sahibiydi. Diğer maçta Gülsuyu farklı geçer demiştik Ortaköy'ü. Rahat geçer demiştik. Gülsuyu kazandı. Ayazağa İstanbul Bafra maçında da Ayazağa'nın avantajı görüyorduk. Orada da dört birlik skorla Ayazağa kazandı. Kavacık Acıbadem maçında da ben Kavacık'ın oldukça dinamik bir takım olduğunu izledikten sonra söylemiştim. Kavacık avantajı görüyordum. Kavacık da Acıbadem'i iki bir mağlup ederek üç puanın sahibi oldu ama diğer maçların skorlarından dolayı bal hayali başka bir bahara kaldı. Şimdi burada bu hafta son hafta oynanacak. Son hafta puanları birbirine yakın olan ekipler var. Şu anda Vefa on beş puanda lider, Ayazağa takipçisi on üç puanda, Gülsuyu on iki puanda, Türk Hava Yolları da on puanda, Kavacık da on puanda. Vefa'ya beraberlik bile yetebilir diğer maçların skoruna göre. Gülsuyu bu hafta Acıbadem'i geçip puanını on beş yapacağını düşünüyorum. Türk Hava Yolları Ayazağa maçında da Türk Hava Yolları'na ihtimalini sürdürmesi için mutlak galibiyet lazım ama ben Ayazağa'nın en az bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. O bir puan ikincilik için, playoff için yetmez. Ayazağa'ya da mutlak galibiyet e, gerekecek. E, Vefa Kavacık'ta en az bir puan e, yeterli olacak ama ben Vefa'nın hata yapmayacağını düşünüyorum bu saatten sonra. Kazanacağını düşünüyorum. İddiasız iki ekibin maçında da İstanbul Bafra Ortaköy ile karşı karşıya gelecek. Bu maçtan da gollü bir e, skor bekliyorum. E, Bafra kazanır diyorum. Tüm takımlara başarılar.
Gel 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 burama gel gel. Yani Hasan Şaş diyor ya kameralara gel buraya gir diye kardeşim. <laughs> Sen de gel buraya gir. Neyse ufak bir yayın kazamız olmuş. O yüzden bu şekilde yakından çekim yapıyorlar. Bu ekran yüzünü yakından almak da gerçekten büyük bir özgüven. Teşekkür ediyorum kardeşim. B grubu değerlendirmemize devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bu grupta yanıldığımız tek maç oldu. O da Can Kurtaran Feriköy maçı. Beraberlik beklediğimiz maçta Can Kurtaran Şehmuz'un attığı golle maçı bir sıfırlık skorla kazandı ve liderliğini sürdürmeye devam ediyor. Feriköy'ün de bölgesel amatörlük hayalleri bu sene de sona erdi. Diğer tahminde bulunduğumuz maçlar bizi yanıltmadı. Gazi Mahallesi Modafen maçı nefes kesen maç olmuş. Takip eden arkadaşlarım bildirdiler. üç üç sona erdi. Beraberlik beklediğimiz maçtı. Gazi Mahallesi geçtiğimiz haftalarda Tophane Tayfun'dan, bu hafta da Modafen'den son dakikada yediği gollerle onlar da bölgesel lig hayalini başka bir bahara bıraktılar. İki maçta yediği uzatma golleriyle onlar için hazin bir son oldu diyebilirim. Küçükçekmece İdman Yurdu Nart'ı rahat geçer demiştik. üç sıfırlık skorla mağlup ettiler. Tophane Tayfun Karacaahmet Aygen maçı için de çok gollü geçer dediğimiz bir maçtı. Karacaahmet Aygen dört birlik skorla galip geldi. Burada Karacaahmet Aygen için de mucizelere kaldı demiştik. Onlara da artık seneye kovalayacaklar bölgesel amatörlük biletini. Bu hafta da çok zorlu maçlar var ama Can Kurtaran inanılmaz avantajlı bir durumda. Bu hafta Gazi Mahallesi'yle karşı karşıya gelecekler. Bir puan bile yetiyor Can Kurtaran diğer maçların skorlarına göre. Çünkü ikinci sırada Küçükçekmece İdman Yurdu ile Modafen karşı karşıya gelecekler. Orada da puanlar birbirine yakın. Şayet Can Kurtaran berabere kalır, Küçükçekmece İdman Yurdu galip gelirse ikili averajlar eşit olduğu için bir maç daha yapacaklar. Ben çok ihtimal olacağını düşünmüyorum. Yine de ihtimal <laughs> olarak söyleyeyim. Burada üç takım e, kapışıyor. Can Kurtaran lider, Küçükçekmece İdman Yurdu ikinci, Modafen'de üçüncü. Modafen'in artık direkt liderlik şansı kalmadı. İkili averajda Can Kurtaran'dan kötü çünkü. Can Kurtaran bu hafta Gazi Mahallesi karşısında kazanır ya da en kötü bir puan alır diyorum. Küçükçekmece İdman Yurdu Modafen maçını sona bırakacağım. Diğer maçlarda da Tophane Tayfun Nart Spor aynı gruptan gelen takımlar, iddiasız iki takım. Tophane Tayfun'un kazanacağını düşünüyorum. Karacaahmet Aygen Feriköy maçında da yine grupta iddiası kalmayan iki ekibin karşılaşması. Ben gollü geçeceğini düşünüyorum. Yine bu maçlarda hani çok berabere biter gibi düşünmüyorum ama iki takım da kazanabilecek potansiyelde. Ben Karacaahmet Aygen'e avantajlı görüyorum. Küçükçekmece İdman Yurdu Modafen aynı gruptan gelen iki tane çok iyi takım. Aralarındaki puan farkı iki. Yani Modafen kazanması halinde playout oynayacak. Karaca, Küçükçekmece İdman Yurdu kazanması halinde rakibinin puan kaybı halinde direkt lider de olabilir bu arada. Hani ihtimal dahilinde var. Gazi Mahallesi Can Kurtaran'ı yener. Küçükçekmece İdman Yurdu da Modafen'i mağlup ederse on beş puanla liderlik koltuğuna oturuyor. Küçükçekmece İdman Yurdu Moda F M maçında tahminleri sayın seyircilere bırakıyorum. Benim bir tahminim var ama söyleyeyim ben.
Söyle.
Ben bu geçen sene Küçükçekmece İdman Yurdu sonunu getirememişti ama bu sene en az playoff'lara kalacaklar diyorum. Ee, Küçükçekmece İdman Yurdu'na avantajlı görüyorum. Ee, bu arada ben altıncı grubun sezon başı değerlendirmesini yaparken buradan bir takım kesin bölgesele çıkar demiştim. Tuzla Orhanlı çıktı. Sırada da Can Kurtaran geliyor gibime geliyor. Ee, burada da bizi yanıltmadılar. Tüm takımlara başarılar.